Hepinize merhaba öğrenciler. Çarpma problemleri ikinci sınıf konusu anlatacağım size. Daha önce çarpma problemleri ile ilgili bir video hazırlamıştım. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Bu da ikinci bir devamı. Burada daha çok toplamları, iki tane yani ikili çarpmaları daha çok yaptım. Biraz daha zor diyebiliriz. Hemen sorulardan anlayacaksınız. Birinci problemimizde diyor ki kardeşimle benim iki yıl önce yaşlarımız toplamı on iki idi. Şimdi kardeşiyle beraber yaşları toplamı on ikiymiş. Annemin yaşı benim ve kardeşimin şimdiki yaşımızın üç katıdır. Annem kaç yaşındadır? Karışık gelebilir ama hiç karışık değil. Sırayla gideceğiz. Kardeşimle benim iki yıl önce dediği için önce bizim şimdiki yaşlarımızı bulacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? on ikiymiş. Kardeşi iki yıl önce iki yaş küçüktü. E ben de iki yıl önce iki yaş küçüktüm. O zaman ben iki kardeşimden iki de benden toplam dört yaş büyümüş olacağız. Yani iki kişi, sonuçta ben büyüyüp o yerinde saymıyor. O yüzden iki kardeşim, iki de ben dört yıl, dört yaş. on iki idi bizim iki yıl önceki yaşımız. O zaman şimdiki yaşımız dört eklediğimde ne olur? altı, on altı olur. Şimdiki yaşımızı bulduk. Zaten bize diyor ki annemin yaşı şimdiki yaşımızın üç katı. Ne yapıyoruz? on altının üç katını buluyoruz. Bu da ne olacak? Annesinin yaşı olacak. üç kere altı, on sekizin sekizi, elde birim var. üç kere bir, üç, bir de elde dört. O zaman annemin yaşı kaç oluyormuş? kırk sekiz oluyormuş. Bunlara şık koymadım. Karışık problemler. Test kısmı da var. Şimdi ikinci örneğimizde de Beren dokuz yaşındadır diyor. Babasının yaşı Beren'in yaşının iki katından sekiz fazladır. Önce ne yapalım? Babasının yaşını bulalım. Sonra bakalım toplamını mı sormuş, babasını mı sormuş. Şimdi dokuzun iki katını buluyorum. Yani iki ile çarpıyorum. iki kere dokuz on sekiz. sekiz de ekleyeceğim ona çünkü sekiz fazlalığımız var. on sekiz ile de sekizi toplarsam sekiz sekiz on altının altısı elde bir, bir bir daha iki. Demek ki Bebe, Beren'in babasının yaşı yirmi altıymış. Bana neyi soruyor? Babası ile Beren'in yaşları toplamı. Sakın böyle yapıp bırakmayın. Bazı öğrenciler böyle hata yapıyor. Yaşları toplamı dediği için babası yirmi altı idi. Beren de dokuzdu. İkisini topluyorum. İkisinin yaşları toplamı otuz beş oluyormuş.
Evet, üçüncü örneğimizdeyiz. Bir markette diyor birinci gün yedi kutu balon, ikinci gün dokuz kutu balon, üçüncü gün de dokuz kutu balon satılmıştır. Her kutunun fiyatı iki T L olduğuna göre toplam kaç T L girer diyor bu kasaya. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Birinci gün yedi idi. Her kutu iki liraysa hemen birinci günü iki ile yediyi çarpıyorum. on dört T L buluyorum. Bu birinci gün. İkinci günü bulalım. İkinci günde de dört kutuydu. dört ile de iki T L olduğu için ikiyi çarpıyorum. sekiz T L de ikinci günden geliyor. Son olarak üçüncü günümüz var. Burada da dokuz kutu balon satmış. Her bir kutu iki liraysa iki kere dokuz, on sekiz T L de buradan geliyor. Bana ne sordu? Toplam kaç T L? Ne yapıyorum? Üçünü topluyorum. Büyükten küçüğe yazmanız lazım her zaman. Hem düzen hem de toplam açısından daha kolay olur. sekiz, dört daha on iki, sekiz daha yirminin sıfırı. Elde ikimiz var. bir, iki, iki de elde dört. Toplam kırk T L para giriyormuş marketimizin kasasına. Diğer bir sorumuzda toplamları otuz beş olan iki sayıdan büyük sayı yirmi yedi olduğuna göre küçük sayının dört katı kaçtır? Bu da güzel bir soru. Bunu kendim yazdım tamamını. Diyor ki toplamları otuz beş. İki tane sayım var. Büyüğünü vermiş bana. Hemen neyi bulmam lazım? Küçük sayıyı. Ne yapıyoruz? otuz beşten yirmi yediyi çıkartıp küçük sayıyı buluyoruz. on beşten yedi çıktı sekiz. Burada iki kalmıştı sıfır. Bu küçük sayımız. Küçük sayımız sekizmiş. Bana diyor ki küçük sayının dört katı. O zaman sekiz ile de dördü çarpıyorum. dört sekizin otuz iki oluyor. Şıkları yanlış yazmışım, kusura bakmayın. Küçük sayıyı, küçük sayının dört katı demiş. Bize küçük sayının şıkkını vermiş. Ama dört katını bulduğumda küçük sayının dört katı da otuz iki olur. Geçelim hemen. Beşinci örneğimizde böyle sorular çok sık karşınıza gelir. Bir inek diyor günde altı litre süt, bir koyun da günde üç litre süt veriyormuş. Bir haftada toplam kaç litre süt toplanır? Hemen yazalım, bir hafta kaç, kaç gündü? Hepimiz biliyoruz yedi gün. Ama ben her defasında bunu size hatırlatacağım. Tamamen oturması için. Ne yapalım? İneği bulalım önce.
İnek kaç litre süt veriyordu? altı. Bir günde altı ise yedi günde kaç litre süt verir? altı kere yedi kırk iki litre. Koyunu da bulalım. Bir de koyunumuz var. Koyunda bir günde üç litre süt veriyor. yedi günde üç kere yedi yirmi bir litre süt verir. Bana neyi sormuştu? Bir haftada toplamı sormuştu. Ne yapacağız? kırk iki ile yirmi biri toplarsak üç, altmış üç litre toplam süt vermiş olur iki tane hayvancağızımız. Şimdi altıncı sorudayız. Bir kutuda diyor on tane yumurta vardır. Bu marketteki satılan kutulardan bahsediyor. Annem diyor beş kutu yumurta almış. Ama eve gelirken on üç tanesi kırılmış. Geriye kaç yumurta kaldı diyor. Şimdi önce biz beş kutuda kaç yumurtamız var onu bulmamız lazım. Bir kutuda on yumurta varsa beş kutuda beş tane on ne yapar arkadaşlar? elli yapar. elli tane yumurta varmış kutuların tamamında. Ama ne diyor bize? elli tanesi aman on üç tanesi kırıldı. Kırıldı demek artık onlar öldü bitti demek. Yani ne yapacağız? Çıkartacağız. Kalan yumurtaları bulmamız lazım. Bu da yedi. Burada dört kaldı. dörtten bir çıktı üç. Geriye otuz yedi tane yumurtamız kalmış demektir. Sorularımız daha bitmedi. Devam ediyoruz. Yedinci sorumuzda bir basamaklı en büyük doğal sayı. Nedir arkadaşlar bir basamaklı en büyük doğal sayı? Tabii ki dokuz. Biliyorsunuz sıfırdan dokuza kadar olan rakamlar en büyüğü de dokuzdur. Devam edelim ile iki basamaklı en küçük doğal sayı. İki basamaklı en küçük sayı nedir? Bir basamaklı en büyüğünün bir fazlası yani ondur. Bu iki doğal sayının diyor toplamının iki katı. Önce ne yapacağız? Toplayacağız. on ile dokuzu toplayalım. dokuz, on dokuz. on dokuzun iki katını bulacağız. Aranızda iki basamaklı çarpmaları bilmeyen olabilir ama ben burada anlatıyorum zaten tane tane. O yüzden anlayacağınızı düşünüyorum. Tekrar anlatayım. iki tane dokuz on sekiz yapar. on sekizin sekizi elde biri hemen ekliyorum arkadaşlar. Aynı eldeli toplama gibi. Ne yapıyorum? iki ile şimdi biri çarpıyorum. iki kere bir iki. Bir de elde birim var. Toplam üç oldu. Neymiş o zaman bu sayımız? otuz sekiz oluyormuş. Cevabım C seçeneği. Yine bu çarpmayı bu şekilde anlamazsanız tekrar tekrar her seferinde anlatacağım diğer videolarda. Ümit diyor kumbarasına her gün dört T L atıyor. Ümit iki haftada toplam kaç T L biriktirir? Bunu yani şöyle bir hafta kaç gündü?
yedi gün. iki hafta kaç gün olur? on dört gün. Siz şimdi on dört ile yediyi çarpamayabilirsiniz. Bunu da şu yoldan anlatacağım. İki basamaklı çarpmayı anlattım ama ayrı ayrı bulacağız. Birinci hafta kaç T L biriktirmiş? Bir günde dört ise yedi günde çarptım dört yedinin yirmi sekiz T L. E ikinci haftada yirmi sekiz biriktirir. Çünkü eşit atıyor. O zaman ben yirmi sekiz ile yirmi sekizi toplayabilirim. Çünkü eldeli toplamaları biliyorsunuz. İki yoldan da yapabilirdik bunu. Bir yedi ile on dördü çarpabilirdim. elli altı bulabilirdim. Bir de ben şöyle ayrı ayrı önce çarptım, bir haftayı buldum. Sonra ikinci haftayı ona ekledim. elli altı T L, yine aynı sonuca ulaşabildim. Ve son sorumuz. Tabii ki bu videodaki son sorumuz. Videolarımız gelmeye devam edecek. altı çiçeğin diyor dört katının üç fazlası. Hemen diğer tarafa geçmeden ne yapıyorum? Burayı çözüyorum. altının dört katı ne yapar? Artık öğrendik. altı kere dört yirmi dört. Dörtler çarpım tablosu. Altılar da tersi altılar oluyor. üç fazlası demiş. Yani yirmi dörde üç ekle diyor bana. Ekledim, yirmi yedi buldum. Buradaki çiçeklerimi buldum. İle dört çiçeğin iki katının toplamı kaçtır? Burası çok basit. dört çiçeğin iki katı ne yapar? iki kere dört sekiz çiçek yapar. Toplamı dediği için yirmi yedi ile çiçekle sekiz çiçeği toplarım. Toplam otuz beş çiçeğim olur. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuz da burada bitti. Lütfen yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Hepinize kolay gelsin.